Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Gerçekten arkadaşlar öbür de dökülüyordu. Ve sen bu buradan şimdi. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir koklamak istiyorum. Bir şey. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani ablam da yani öbür sütümüzde dökülüyordu ama vıç diye dökülüyordu. Ama şimdi de abla gel.
Efendim.
Aa, arkadaşlar gel gel ya. Tamam git. Arkadaşlar şimdi öp, öbür tura geçelim. Evet arkadaşlar öbür turdayız. Şimdi ben oyuncak getireceğim. Anne dur çekme.